Sorudaki haritada dünya nüfus yoğunluğu gösterilmiş ve bu ülkelerden hangisi nüfus yoğunluğu 0 ila 9 kişi kilometre kareye olacak? Yani sarı renkle gösterilecek bu lejanta göre arkadaşlar hepsine bakalım birlikte. Avustralya evet bu lejanta uygun. Sarı renkle gösterilmiş. Cevabımız Avustralya. Diğerlerini de yine incelemeye devam edelim. Hindistan nüfus yoğunluğu çok fazla arkadaşlar. Koyu mor renkle gösterilmiş. Türkiye yine mor renkle gösteriliyor. ABD yeşil renkle, yani 0,9'un bir üzerindeki basamakta yer alıyor. Fas ise Kuzey Afrika'da şu mavi renkle gösterilmiş, daha yüksek oranda bir nüfus yoğunluğuna sahip. Yani sonuçta cevabımız A seçeneği olacaktır. Arkadaşlar dünya nüfusunun kıtalara göre dağılımı gösterilmiş bu haritada her bir renk farklı bir kıtayı gösteriyor ve oranlar da bilgi olarak mevcut bu harita üzerinde ve nüfusun yarıdan fazlası Asya kıtasında. Bu doğru bir yargı. Soru bizden hangisi söylenemez? Yani yanlış olanı istiyor. Arkadaşlar şimdi Nijerya ve Mısır dünya nüfusunun yaklaşık %16'sını oluşturan Afrika kıtasında. Doğru, Nijerya burası, Mısır burası. Dünyada en az nüfusa sahip olan kıta Avustralya, yani Okyanusya. Arkadaşlar Afrika kıtasında yağmur ormanlarının olduğu alanda nüfus seyrektir. Bu doğru bir bilgi olsa da arkadaşlar bu haritadan ulaşılabilecek bir bilgi değil. Çünkü soru bu harita Afrika kıtasının genelini gösteriyor. Yani kıtanın kendi içindeki nüfusun dağılımından bahsetmiyor. Yani işte örneğin tropikal yağmur ormanları Kongo'da, burada. Ama burada nüfusun daha seyrek olduğu Afrika kıtasının diğer yerlerine oranla arkadaşlar, yani herhangi bir işaretleme ile bu bilgiye, bu veriye değinilmemiş. O zaman cevabımız D seçeneği olacak. Evet, Endonezya ve Filipinler %60'ını oluşturan Asya kıtasına dahildir. Evet, şurada arkadaşlar kırmızı renkte gösterilen ülkeler Asya'ya dahildir. Doğru. Cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Arkadaşlar bu haber metnine göre Hindistan yakın bir gelecekte dünyanın en fazla nüfusa sahip ülkesi olacak ki gerçekleşti arkadaşlar bu durum. Şu anda Hindistan Çin'i geçmiş durumda, yani en fazla nüfusa sahip olan ülke Hindistan. Şimdi bu durum üzerinde arkadaşlar Hindistan'da nüfus artış hızının elbette çok yüksek olması en önemli etken. Yani Çin'deki tedbirler nüfus artışını düşürmeye yönelik uygulamalar Hindistan'da bir türlü yani Başarıya ulaşamadı çünkü Hindistan'da çok fazla sayıda etnik grup var. Yani ortak bir millet bilinci olmadığı için ortak bir nüfus politikası da uygulanamıyor. Yani her etnik grup daha kalabalık olmak istiyor, diğerini geçmek istiyor ve sonuçta Hindistan'da nüfus artış hızı çok yüksek arkadaşlar. Sanayi gelişmiş diyemeyiz ya da yaşlı nüfus oranı fazla diyemeyiz. Çünkü geri kalmış ülkeler ve evet, şimdi ülkenin yüz ölçümünün geniş olması ya da nüfus yoğunluğunun fazla olması tamam doğru bir özellik, fakat yani bu durumun nedeni bu değil. Bu durumun nedeni Hindistan'ın nüfusunun çok hızlı artması. Yani A seçeneği arkadaşlar. Arkadaşlar bu haritada renklendirilerek gösterilen Afrika ülkesi Etiyopya. Bakınız hemen Somali'nin sol tarafındaki bu ülke geri kalmış bir ülke. Afrika kıtası genelinde olduğu gibi diyebiliriz. Ve nüfusun, aktif nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımı Etiyopya'da arkadaşlar düşünüldüğünde en çok çalışanların tarım sektöründe olması gerekir. Çünkü geri kalmış ülkelerde tarımda çalışanların oranı en fazladır arkadaşlar. Ve tarım yeşil renkle gösterilmiş ve seçeneklerde en fazla tarım sektörü D seçeneği Etiyopya'ya ait, yani doğru cevabımızı oluşturuyor. Arkadaşlar tek tek şu açıklamalar ile nüfus piramitlerini eşleştirelim ve hepsine değinelim birlikte. Bakınız doğum oranı son yıllarda azalmaktadır. Evet, bunu şu taban kısmının son yıllarda daralmasından anlıyoruz. Arkadaşlar bu piramidin taban kısmı 0 yaş grubu son yıllarda bakın azalmış. Demek ki doğumlar hızla düşmekte. Yani bu doğru bir eşleştirme. Arkadaşlar biz yanlış olanı arayacağız. Şimdi ikinci açıklama diğerlerine göre daha az gelişmiştir. Arkadaşlar bu arı kovanı şeklinde gelişmiş ülkelere, işte Avrupa kıtası genelindeki ülkelere ait bir nüfus piramidi. Durağan bir artış var. Gelişmiş ülke arkadaşlar ama daha az gelişmiştir diyor. O halde 2 numaralı eşleştirmede bir yanlışlık yapılmış. İncelemeye devam edelim. Bu nüfus piramidi Angola'ya ait olabilir. Evet, çünkü bu içe çökük arkadaşlar, hızlı bir artışın olduğu geri kalmış bir ülke Angola ve bu piramide sahip olabilir. Şimdi bu da arkadaşlar gelişmiş ülke, çan şekline daha çok benziyor. Son yıllarda nüfus artışını artırsa da arkadaşlar gelişmiş ülkelerde olduğu gibi iş gücü açığı fazladır. Bu doğrudur arkadaşlar. Bizden yanlış olanı istediği için yalnız 2 yani B seçeneği doğru yanıtımızdır.
Arkadaşlar bu haritada işaretli olan yerlerden hangileri elverişli iklim koşullarına rağmen yeryüzü şekillerinden dolayı seyrek nüfusludur diyor. Şimdi bakınız, böyle bir durum denildiğinde akla ilk gelecek olan yerlerden Menteşe yöresi arkadaşlar, Muğla, yani şu kısım 6 numaralı yer. Sonra Teke ve Taşeli platoları. İklim koşulları elverişli, Akdeniz iklimi yaşanıyor buralarda. Fakat yer şekilleri engebeli olduğu için seyrek nüfuslu. 9 ve 11 numaralı yer. Teke, Taşeli. Sonra arkadaşlar bu durumun bir benzeri Yıldız Dağları'nda da görülüyor. Marmara'nın en kuzeydoğusunda Yıldız Dağları aslında ılıman bir iklim fakat seyrek nüfuslu. Yine Çanakkale, bu kısım Biga, üst kısım Gelibolu. Bu iki yarımadada seyrek nüfusludur arkadaşlar. Üstelik iklim şartları olumlu olmasına rağmen. Ve son olarak bu haritada işaretlenen yerlerden arkadaşlar Sinop. Buranın da seyrek nüfuslu olduğunu söyleyebiliriz. Ve elverişli iklim şartlarına rağmen. O halde cevabımız bütün bu numaraların bir arada toplandığı B seçeneği olacak. Arkadaşlar bu haritada 2018 yılı Türkiye'deki bölgelere göre kadın ve erkek nüfus miktarları, yani cinsiyet durumları verilmiş ve hangi yorum yapılamaz diyor. Sevgili arkadaşlar, burada Karadeniz bölgesi için erkek nüfus sayının miktarının 3 milyon küsür olduğu belirtiliyor. Yani o zaman biz kıyı bölgelerinin tamamında erkek nüfus miktarının 5 milyonun üzerinde olduğunu söyleyemeyiz. Karadeniz'de 5 milyonun altında. O halde doğru yanıtımız A seçeneği. Diye yine diğerlerini de şöyle hızlıca göz atalım. Akdeniz ve Marmara'da kadın nüfus erkek nüfus sayısından düşüktür. Arkadaşlar göç aldığı için zaten burada Akdeniz'de ve Marmara'da erkeklerin daha çok olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu durumda haritaya yansımış durumda. Şimdi Ege'deki erkek nüfus kadın Karadeniz'den fazla. Evet, Ege'deki erkek nüfus Karadeniz'den neredeyse evet 5 milyon 3 milyon daha fazla ve kadın nüfusun en yüksek olduğu, zaten toplam nüfusun en yüksek olduğu bölge Marmara ve Ege ile Akdeniz'in toplamı 10 milyonun üzerinde oluyor erkek nüfus. Yani yanlış olan, çıkarım yapılamayacak olan ifade A seçeneğidir.